Aynen.
Hayır abi geliyor. Çekil oradan çekil.
Abi kayacak. Aynen.
Oğlum oradan çıkmıyoruz. Bak arkadaş kayacak. Çekil. Çekil.
Ah, ah canım. Ha, ama buradan kay bu sefer. Gel buradan kay, buradan masal. Kuvvetli duruyor ya. Emirhan gel. Bak da nereden kay Allah'tan. Ha, önce Teddy'miz. Oh. <laughs> Aferin. Emirhan şimdi. Bu taraftan gel bu sefer, tamam mı? Oradan gel, buradan kay. Hadi bakalım. Dönerden mi? Tamam. Hadi kay. Kay hadi. Kay hadi. Kay hadi. Nereden bakıyorsun sen? Balkondan mı bakıyorsun? Döner kaydıran balkon çok güzelmiş. <gasps> Aa, Teddy'miz düştü. Niye intihar mı etti o? Aa, yine düştü masal. Vermeyeceğim. Kalsın orada. Tamam, bana bak, bana bak. Bir kere gülümse vereceğim. Gülümse. <laughs> Bekle. Bekle, eline vereyim. Kaydır Teddy'yi. Al.
Bize yap.
Tamam.
Oğlum.
Tamam, hadi bakalım. Hoppa. Oho. <laughs> Çok güzeldi. Teddy'ni de al. Teddy'ni de al.
Burada git.
Evet. Oradan çıkamazsın ki.
Badilila gidiyor.
Evet, oradan çıkamazsın. Başkaları da kayacak, pis olur üstleri. Oraya ayakla basma. Abi nerede abi? Orada değil bak, başka yerde, gel. Hoppa. İkisini de mi sallıyorsun? Emirhan kaydırağa gitmiştir. Evet, çok güzel. Sen Teddy'yi salla, Teddy'yi. Onu bırak. Onu bırak. Hadi alalım bunu, gel. Gideceğiz artık. Hadi Teddy'yi de salla. Aa, evet.
Burhan.
Öyle yapabilirsin.
Korkmaz.
Ben terliyorum.
Heh. Aa, sen artık çok büyümüşsün Emirhan. Aferin. Evet. Nereden kayacaksın?
İyi kaydırak.
Tamam. Hadi kay bakalım.
Ama önce dakikayı öyle.
Tamam. Hoppa. Aferin.
Arkadaşlar gidiyormuş, biliyor.
Evet, o da öğrenmiş, o da öğrenmiş. Hadi sen de çık. Evet.
O da bunu biliyor.
O da biliyor artık. Hadi bakalım, sen de öğrendin artık.
Ben de öyle.
Eğlenceli mi oradan çıkmak?
Evet, eğlenceli oradan çıkmak. Ya da da bir ya da da bir ona ipten de öyle.
He, sonra da bundan çıkacaksın. Evet. Hop. Aferin.
Ben ilk kaydıraktan kayabiliyorum.
Aferin. Teddy'yi ver diyor.
Nasıl çıkıyor oraya?
Aferin.
Hadi kay şimdi. Hayır orada tutun.
Sen onu yapamazsın.
Sen değil. Yaparsın bekle.
Arkadaşlar mi yapar onu öyle?
Gel.
Onu büyükler yapabiliyor ama baba tutacak seni. Dur arkadaşlar çıksın. Bekle sen şimdi. Hoppa.
Çok güzelmiş.
Hadi gel buradan.
Ah.
Bir şey olmadı.
Yok bir şey. Geçti. Yattın mı oraya? Ay yattı. Yattı. Kalk. Kalk.
Düştüm var.
Ah Masal. Al bunu da al. Al Teddy'ni al Teddy'ni.
Düştüm var.
Oradan sen öyle kayma bence. Tamam mı?